Kurdun Krallığı Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın birinde aslan yokmuş. Bundan uzun zaman önce güzel bir ormanda bir kurt tek başına yaşarmış. Bu kurdun ormanda yaşayan diğer hayvanlarla ilişkileri hiç de iyi değilmiş. Diğer hayvanlar kurttan çok korkarlar ve çekinirlermiş. Bu nedenle de kurtun yanına hiç gitmezler, onu hep yalnız bırakırlarmış. Bu kurt hep tek başına gezer ve avlanırmış. Avladığı yiyecekleri de kimseyle paylaşmazmış. Ormanın bir yerinde bolca mantar bulduğunda bile bütün mantarı tek başına yemiş. Ormandaki hayvanlardan hiçbirine bulduğu mantarlardan bahsetmemiş. Kurt böyle yaşayıp giderken ormanın kralı olan aslanın başka diyarlara gittiğini haber almış. Başka diyara giden aslan artık geri dönmeyecekmiş. Kurt aslanın başka diyarlara göçtüğünü duyunca hemen kral olmak için harekete geçmiş. Kral olmak tam ona göreymiş. Diğer hayvanlar yakalasın, getirsin, kendisi afiyetle yesin istiyormuş. Hemen ormandaki bütün hayvanları toplayıp onlara krallığını ilan etmiş. Krallık herkesin yapabileceği iş değil. Ormanlar Kralı Aslan ormandaki hayvanlarla çok iyi geçinir, onlara bir arkadaş gibi yaklaşırmış. Bu nedenle de diğer hayvanlar aslanı çok severlermiş. Aslanı sevmelerinin nedenlerinden biri de aslanın paylaşmayı çok sevmesiymiş. Bizim yalnız gezen kurt da krallığında rahat etmek, diğer hayvanların yiyeceklerine ortak olmak istemiş. Ama bu yapacaklarını adaletli davranmak kılıfı altında yaparsa diğer hayvanların sorun çıkarmadan bunu kabul edeceğini düşünmüş. Adaletini göstermek için hemen bir kanun yayınlamış. Yayınladığı bu kanuna göre her hayvanın yakaladığı avlar belirli bir yerde toplanacak. Böylece hiçbir hayvan açlık sıkıntısı çekmeyecekmiş. Teklif büyük bir coşkuyla karşılanırken eşek söz alarak şöyle demiş.
Bu asilce sözlerden dolayı kralımızı kutlarım ama önce bunu kendisinin uygulaması gerekmez mi? Çünkü dün yakaladığı avı tek başına yemek için kendi evine götürdü. Bize de pay vermedi. Bunun üzerine diğer hayvanlar bu defa da eşeği alkışlamışlar. Kurt biraz düşündükten sonra yayınladığı kanunu iptal etmiş. Bu masalımızda da kurdun yaptığı gibi insanlar bir kanun koyuyorlarsa önce buna kendileri uymaları gerekir. Kendileri uymuyorsa öyle bir kanuna ihtiyaç yok. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri kanuna hukuka uyanlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.